Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sunar.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı. Gündem Kıbrıs'ın bugünkü...
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz. Her sabah olduğu gibi bu sabah da yeni bir güne uyandık. Tabii yazılı basında yer verilen haberleri sizlerle beraber paylaşacağım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde öne çıkan haber ve gelişmeleri de sizinle beraber aktaracağım. E, dün Cumhuriyet e, Meclisi e, toplandı e, ama onun öncesinde çok önemli kritik bir toplantı vardı. E, bu da Siyasi Partiler Konsey toplantısıydı. Az sonra zaten onun ayrıntılarını birçok gazetede sizinle beraber e, paylaşma fırsatı bulacağım. E, birçok gazetenin ön sayfası bunlarla ilgili. E, dün Ahmet Savaşan bir açıklama yaparak uzman askerlere bir müjde verdi. Uzmanlık yapanlar e, dilerlerse görevde kalabilecekler. Detayları az sonra sizinle beraber paylaşacağım. E, komitelerde görüşmeler devam ediyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin önümüzdeki yıl bütçesi e, ne olacak, nasıl olacak? Bakanlıkların, kurum kuruluşların bütçeleri e, tartışılıyor, konuşuluyor. E, Cumhuriyet Meclisi'ndeki genel e, durum bu şekilde özetlenebilir. Ve Siyasi Partiler Konseyi toplandı. E, Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman'ın Ankara ziyareti, Ankara ziyaretinin hemen sonrasında siyasi partilerle toplantı yapıldı. Bu toplantıda Ankara ziyareti ve orada olan detaylar e, değerlendirildi. E, önümüzdeki hafta içerisinde veya Cuma'ya kadar tam tarih net olarak verilmese de Hristodulidis'le bir görüşme yapacak. O görüşme öncesinde ise e, siyasi partilerden görüş aldı Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman. Kendi görüş ve düşüncelerini de elbette ki paylaştı. E, mecliste olmayan ve yüzde üç oy oranını yakalayan diğer siyasi partilerle de görüşme yapacağını belirtti. Ayrıntılarsa şöyle. Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman'ın Ankara temasları ve liderler görüşmesiyle ilgili Siyasi Partiler Konseyi ile gerçekleştirdiği toplantı tamamlandı. Ee, Erhürman Siyasi Partiler Konseyi oluşturacaklarını açıkladıklarını hatırlattı ve söz konusu konseyin son genel seçimlerde yüzde üç ve üzeri oy alan siyasi partilerden oluştuğunu da belirtti. Ayda bir kez Başbakan Ünal Üstel'le de ülke gündemi için bir araya geleceklerini ifade ediyor konuşmasında. Üstel'le görüşme ayrı gerçekleşti. Başbakan e, Ünal Üstel'le beraber ayrı da e, ayrıca görüştü. Üstel, biz e, kendi tezimizi yeniden yineleme fırsatı bulduk dedi ve iki eşit egemen devlet sözleri bugün ön sayfadan aktarılıyor. Erdoğan'dan Rum tarafına bir çağrı var. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kıbrıs Türk'ünün gösterdiği yapıcı tutumu Rum tarafı da gösterirse adada adil ve gerçekçi bir çözüm olur dedi. Ayrıntılar iç sayfalarda yer alıyor. Gelelim gazetelerde, diğer gazetelerde e, öne yansıyan gelişmeleri sizinle beraber aktaralım. Avrupa Gazetesi gizleniyor mu diye bir başlık kullanarak aktardı bu sabah itibariyle haberini değerli izleyenler. Ne gizleniyor mu sorusunun yanıtı ise e, Tufan Erhürman'ın özellikle Hakan Fidan'la yapmış olduğu görüşmenin açıklamalarını yetersiz bulmuşlar. Bu açıklama olmadığı için veya kısa bir açıklama olduğu için şöyle söylüyor Avrupa Gazetesi, Hakan Fidan e, görüşmesiyle ilgili bilgi yok deniliyor. Ön sayfada yer alıyor bu haber ve ayrıntılarda. Ee, Avrupa Gazetesi'nin sorguladığı şey nedir bilmiyorum ama Partiler Konseyi'nde, yani Siyasi Partiler Konseyi'nde e, şeyin olmadığını söylüyor. Yani orada Hakan Fidan'la olan görüşmesiyle ilgili herhangi bir açıklama veya açılım yapılmadığı iddiasını bugün ön sayfasından aktarıyor. Ve bağımsızla devam edelim. Bağımsız Lefke'de ulaşım çile Turizm gelişemedi diye bir başlıkla çıkıyor bu sabah itibariyle. Sokak röportajları yapılmış. Ee, ilk görüşme çok önemli. Cumhuriyetçi Türk Partisi Milletvekili Fikri Toros Kanal T'de katıldığı bir programda konuştu. Devlet Bahçeli gerekirse İmralı'ya kendim giderim dedi. Bu da e, Abdullah Öcalan meraklısı. Bu Abdullah Öcalan meraklısı. Şimdi Türkiye'de tartışılan konu e, işte mecliste oylansın mı, oylanmasın mı? İmralı'ya gidilsin mi siyasi partiler, gitsinler mi, gitmesinler mi? Bir ayağına gitmedikleri kaldıydı terör örgütü başının. E, bu da gerekirse ben giderim diyor, gönderin gitsin. E, tövbe estağfurullah. Güney Kıbrıs'a giden turistlerin sayısı iki bin yirmi beş yılının ilk on ayında dört milyonu aştı. Bağımsız Gazetesi'nin ön sayfadan yer verdiği sütundaki haber, yeni nesil yazar kasa kullanımı on Ocak'tan itibaren zorunlu kılınıyor. Özellikle işletmelere buradan söyleyelim. Girne Vergi Dairesi dün bir duyuru yaparak yazar kasaların yeni nesil olması gerektiğini, dolayısıyla eğer eski nesil yazar kasa kullanıyorsanız bu yazar kasalarınızı değiştirmek için Ocağa kadar zamanınız var. Ocak ayında değiştirilmesi gerekiyor. Digi Gazete, Kıbrıs Türkiye'nin milli davasıdır dedi Hakan Fidan, Türk Dışişleri Bakanı. Ön sayfada manşette yer alıyor. Dijital haberse bu sabah itibariyle Tufan Erhürman'ı manşetine taşıdı. Masanın kurulmasına uygun bir atmosferin var olduğunu söyleyebilirim dedi Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman. Ekspres Savaşan duyurdu. Uzman askerler görevde kalabilecek. Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreteri Ahmet Savaşan askerlik yasasında e, üçte bir oranının kaldırıldığını açıkladı. Yeni düzenlemeyle uzman askerler sivil işçiliğe geçmeden görevlerine devam edebilecekler. Ön sayfada yer alıyor Ekspres'te. Gündem Kıbrıs'ın ise iç sayfalarında ayrıntıları bulabilirsiniz değerli izleyenler. Kıbrıs Gerçek tam bir utanmazlık dedi. Trafik çilesinden bahsediyor. Trafik eziyeti devam ediyor denilmiş. Fotoğraf konusunda Girne Lefkoşa yolunu görüyorsunuz değerli izleyenler. Ön sayfada yer alıyor bu haberde. Güneş, Kıbrıs konusunda tutumumuz nettir, eşit egemen devlet, iki devlet dedi. Ee, Başbakan Ünal Üstel'in ayrıntıları yine Güneş'te de yer alıyor. Ahmet Erbaş, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması artık ertelenemez bir zorunluluktur diyor ön sayfada haber başlıkları içerisinde. Adil ve sürdürülebilir çözüm için Türkiye'nin kararlı tutumu sürüyor. Bu sözlerse e, Hakan Fidan'a ait yine ön sayfada yer alan bir başka haberdi. Kıbrıs Gazetesi Haklarımızı koruyacağız başlığını kullandı. Siyasi parti başkan ve temsilcileri e, toplantı sonrası görüşme, görüşlerini açıkladılar. Ön sayfada yer alıyor yine e, bu haberde. Ve Semerkant'ın elektriği Aksa'dan ön sayfada yer alıyor. Özbekistan'ın Semerkant vilayetinde de Aksa enerji sağlayacak sür başlıkta yer alıyor Kıbrıs gazetesinde diğer haberlerden farklı olarak. Halkın Sesi masanın kurulmasına uygun atmosfer var başlığını taşıdı. Ön sayfada yer alan haber başlıklarından bir diğeriydi. Evet, genel anlamda E, gazetelerde yer verilen haberler bu şekilde. Aktarmadığım bir şey var mı diye bakıyorum. Uz- e, kısa geçiyorum bugün çünkü genel olarak zaten dünkü siyasi partiler toplantısı e, konusundaki detaylar var. E, birçoğunu zaten e, Gündem Kıbrıs Haber sitesinden dün okudunuz. E, bugün de detayları okumak isterseniz yine Gündem Kıbrıs'ın haber sitesi ve Facebook sayfalarından takip edebilirsiniz. E, ve gazeteyi de bayiden alabilirsiniz. Şimdi yazılı basında yer verilen haberler bu şekildeydi. Ee, yarın sabah yeni bir günde sizinle beraber dokuz çeyrekte buluşacağız. Görüşmek temennisiyle, hoşçakalın. Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı. Gündem Kıbrıs'ın bugünkü
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sundu.